Sevgili canlar, Köln'deyiz. Suriye'deki Arap Alevi kardeşlerimize yönelik katliam bugün Köln'de protesto ediliyor. Burada bir dayanışma nöbeti tutuluyor. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Avrupa Arap Alevi Federasyonu, Demokratik Alevi Federasyonu ve birçok demokratik kurum da buradaki bu nöbete katıldılar. Evet, bu Arap Alevi halkının direnişine destek nöbeti. Gençler de yoğun bir şekilde katılmışlar bu nöbete. Direniş çağrısını yapan Arap Alevilerin şeyinin resmi de alanda ellerinde taşınıyor. Evet, bir görüşünü alalım. Eylem yapıyorsunuz. Dayanışma nöbetindesiniz.
Bildiğiniz üzere dayanışma nöbetine biz çağrıyı Şeyhimiz Şeyh Gazel Gazel'den aldık. Bu da bizim şehidimiz Şeyh Şaban Mansur. Allah rahmet eylesin. Kendisi HTŞ terör örgütü tarafından katledildi diğer masum insanlar gibi. Artık yeter diyor. Şeyhimizin de dediği gibi bu kadar, bu kadar yeter. Bu kadar zulüm, bu kadar katliam yeter. Bu sesi duyurmaya geldik. Oradaki kardeşlerimizle el ele, birlikte, dayanışma içerisinde güzel günleri getireceğiz. Buna inanıyoruz. Bütün Alevi kurumlarımızla birlikte.
Sevgili canlar, Köln Cemevi'nin post dedesi de burada. Ahmet dedemiz de burada. İki birden de kısa demeçleri almak istiyorum. Buyurun.
Ya bugün
Arap Alevilerinden dayanışma nöbetindesiniz.
Evet, bugün Alevilerin dayanışma nöbetine geldik. Sonuçta biliyorsunuz HTŞ denen terör örgütü Türkiye'de, Suriye'de Alevi katliamı yapıyor. Onun için biz de bugün burada oradaki yani katliama uğrayan canlarımızla, orada zulüm gören canlarımızla dayanışmak için, onların sesini dünyaya, Avrupa'ya duyurmak için buraya geldik. O amaçla buradayız. Eyvallah.
Sevgili can, şimdi bugün burada olmak, Suriye'de yaşanan bu katliamı lanetlemek bir insanlık görevidir. Yani vicdanı olan, merhameti olan bu katliama sessiz kalmamalı.
Bir daha
Yani sesimizi çıkarmak zorundayız. Hani susma, sustukça sıra sana da gelecek bir sloganımız var. Ama maalesef susanlar da var, sesini çıkarmayanlar da var. Yani bu da doğru değil. Biz bir olalım, iri olalım, diri olalım. Orada canlarımız katlediliyor, zulüm var, işkence var, katliam var, Alevi soykırımı var. Buna sessiz kalmayalım. Bu bir insanlık görevidir yani. Ama dünya devletleri de buna kulağını tıkamış seyrediyor. Yani buna sessiz kalıyor. Bu da çok düşündürücü. Demek ki bizim bizden başka dostumuz yok. Bir olalım, güçlü olalım, tek yumruk olalım. Bu katliamların da yaşanmaması için bir olmamız gerekiyor yani.